Biraz da mezgit balığı alalım.
Yani hamsi var. Hamsi nasıl?
Hamsi güzel. Mezgit daha Mahmut abi şunu da bir kılçıksız yapabilir miyiz?
Ee, dilim yapabilir misiniz?
Dilime gelmez ki abla.
Kardeş getireceğim.
Dilime gelmez abla. Pilota yapacağım.
Tamam, tamam.
Tamam.
Güzel. Bu da olur, şu da olur. Hangisini dersen.
Bir tane büyük alayım.
Kaç tane ilave iki mi? Daha büyük, diğeri daha büyük. Gelirler mi orası mı? İkiye bölsün. Ha. O iki tane de oluyor. Ayrı ayrı paket.
Fiyatlar palamudun bereketli olması sebebiyle diğer balıkların da biraz fiyatları ucuzladı tabii ki. Şu anda en yoğun talep gören palamut balığı var. Palamut balığının fiyatları değişti. Şu andaki güncel fiyatları iki yüz iki yüz elli gramlık palamutlar on iki buçuk lira. üç yüz elli dört yüz gramlık palamut balığı yirmi iki buçuk lira tanesi. Bir de büyük boy palamut dediğimiz sekiz yüz dokuz yüz gram gelen palamutlarımız var. Onların da fiyatları şu anda kırk beş T L'den satışta. Biraz daha havaların soğumasıyla beraber hamsi başlayacak inşallah. Ee, mezgit şu anda bayağı talep görmekte. Mezgit fiyatı ucuz. kırk dokuz lira kilogram fiyatı mezgit balığının fiyatı. Ee, istavrit fiyatı elli lira. Bolluk, ciddi bir palamut bereketi var evet şu anda. Ee, Karadeniz bölgesinde yoğun bir avcılık süreci geçiyor. Ee, umarım böyle devam eder ama e, toplu bir şekilde tutulduğundan dolayı bir anda çıkıyor balıklar. Ee, uzun süresi olmuyor. Umarım uzun sürer diye bekliyoruz. Beklentimiz o şekilde. Bir de palamut balığı olduğu zaman tabii balık büyük balık olduğundan dolayı hamsi ve istavrit, mezgit gibi balıkların o olmayacağını öngörüyoruz. Yani az olacağını düşünüyoruz. Vatandaşın talebi şu anda palamut balığına yoğun bir şekilde. Palamut yani kiloya bayağı bir palamut giriyor. İnsanlar palamutu bayağı tüketiyor şu anda. Yoğun ilgi var palamuta. Palamut fırtınası yaşanıyor diyebiliriz. Palamut rüzgarı daha hafif olur. Palamut fırtınası yaşanıyor diyebiliriz. Vatandaşlar bu balığı temizlerken dikkat etmeleri gerekiyor. Diğer balıklardan biraz daha farklı bir yapısı var. Yumuşak etlidir, yumuşaktır. Fazla suda yıkamalar, yıkamamalarını tavsiye ediyoruz. Çünkü eti biraz yumuşak olduğundan dolayı dağılabiliyor ve insanlar bunu bayat zannedebiliyor. Ee, bu palamut balığına özel bir durum olduğundan dolayı bu duruma dikkat etmeleri gerekiyor. Fazla yıkamamalarını tavsiye ediyoruz balığı özellikle.